Hepinize merhaba arkadaşlar. Evimize kim geldi biliyor musunuz? Bu Tarçın. Evimizin yeni misafiri. Aa, senin sesin ne kadar güzel çıkıyor böyle. Biz seni çok sevdik. Ya şapşik çok tatlı. Aa, elimi ısırdın. Ne yapıyorsun böyle ya? Sen ne yapıyorsun böyle? Oo, çok sinirlisin sen. Sen çok sinirlisin. Kameraya da güzel bakıyorsun ha. Çok tatlı. Aa! Ya böyle mi oldu gerçekten? Evet. Çok tatlısın sen. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Çok güzel. Çok tatlı. Aa, elimi, aa, aa, elimi ısırıyorsun. Oo, bu bayağı bir sinirli. Aa, aa, bir dakika bekler misin? Çok güzelsin, çok. Aa, aa, bir dakika. Bir aa, elimi ısırıyorsun. Çok acıyor şu an. Tatlı mı elim? Bence güzel, beğendin değil mi? Tarçın. Tarçın. Aa, ne yapıyorsun ama ben seni çok sevdim. Oo, canavar çıkıyor içinden. Bir sürü sesler çıkıyor senden. Çok güzelsin. Ayaklarına bakın. Evet, çok güzelsin sen.